Arkadaşlar, Vakıflar Genel Müdürlüğü burs başvuru tarihleri belli oldu. Eski adıyla Başbakanlık bursu dediğimiz burs. Buna ortaöğretim yani lise öğrencileri de başvurabiliyor. Üniversite öğrencileri de başvurabiliyor. Lisans, ön lisans öğrencileri için de burs başvuruları belli oldu sevgili arkadaşlar. Ortaöğretim eğitim yardımı başvuru tarihleri 7 Kasım 20 Kasım arasında, yükseköğrenim bursu ise 21 Kasım 30 Kasım tarihleri arasında yapılacak Vakıflar Genel Müdürlüğü için. Bu KYK burs ve krediden sonra oluyor arkadaşlar. Yani 21 Kasım'a kadar KYK kredi ve burs sonuçları belli olmuş olacaktır. KYK burs çıkmayan, yani ihtiyaç sahibi olup da KYK burs çıkmayan arkadaşlara, çünkü onda da hani en çok ihtiyacı olandan başlanarak veriliyor KYK burs. Bu durumda sınırda kritik olan arkadaşlar için bu Başbakanlık bursu dediğimiz Vakıflar Genel Müdürlüğü bursu çıkıyor. Yani KYK burs çıkmazsa bu burs çıkıyor. Başvuru zamanı geldiğinde nasıl başvuracağımızı sizlere uygulamalı olarak anlatacağız. Güncel bursları sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Burs başvurusu yaparken sizlerden ricam sevgili arkadaşlar, araştırmadan burs başvurusu yapmayın. KYK burs kredi ne zaman? O da bir 10 gün içerisinde, yani ayın 20'sine doğru bekliyoruz sevgili arkadaşlar. Onunla ilgili de videolar gelecektir. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.